Arkadaşlar herkese selamlar, merhabalar. Forza Horizon dörtte yeni sezon e, güncellemesi ve ödüllerine bakacağız, göz atacağız. Neler varmış bir bakalım. Şuradan nereden başlayalım? Forzathon'dan başlayalım. Evet. Forzathon'da evet. bin dokuz yüz doksan dokuz model Lamborghini Diablo G T R var. yüz Forzathon puanı da iki bin on Morgan Aero Super, Super Sport var. Ve şöyle devam edelim. Mesela Horizon Super yedide ne varmış? Yeşil adam. Yani olsa da olur, olmasa da olur ama seven, sevenler oluyor. Evet. Sahne arkasında ne varmış? Bir ona bakalım. Hmm. Oyumuzu da kullanalım burada. Evet. Yo, gelmesin bu. Lambo Huracan Performante mi? Hı. Evet. Ben Toyota Trueno verdim. Toyota gelsin istedim. Evet. Ne gelmiş bu hafta? Porsche gelmiş. Aynen. Hmm. Sahne arkasında oyumuzu kullandık ve kilitlendi. Evet. Sonra buradan nereye doğru gidelim? Ödüllere bakalım. Ödüller yüzde ellişer tamamlandığında ne veriyormuş? Ee, sahne arkası geçiş bileti veriyor. Bu güzel. Sonra fotoğraf mücadelesi var. Evet. Ödül Jeep Gladiator. Oldukça güzel. Gerçekten güzel bir araç. Evet. Sonra süper şans çarkları var. Audi E, E, R S altı on beş var. Kamyon var. Iron Knight diye. Ödüller de bu şekil böyle. Sonbahar sezonunun ödülleri. Evet. Sonbahar, e, yüzde seksen tamamlandı. Bugatti E B yüz on veriyor. Bu da önemli. Bu şekilde.
Evet, sezon ödüllerin e, böyleydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.